Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bugün son burcumuz Balık Burcu, Aralık ayı tarot açılımı yapacağız. Sevgili balıklar, yükselen balık, güneş burcu balık, ay burcu balık olan arkadaşlarım. Hepiniz niyetime dahilsiniz arkadaşlar. Sadece abone olmanız yeterlidir dahil olmak için. Ve bütün abonelerim niyetime dahil ve abonelik ücretsiz arkadaşlar. Evet, lütfen abone olmayı unutmayınız. Evet sevgili balıklar, kalbinizden, gönlünüzden geçenleri bir sıralayın bakalım. Şöyle güzel enerjilerinizi bir gönderin bakalım. İnşallah içinizden geçen soruların inanıyorum ben bir kısmına cevap olacak, yolunuza ışık tutacak, buna inanıyorum. Siz de niyetinizi tutup enerjinizi gönderirseniz bir bütün halinde bakımımızı tamamlarız inşallah. Haydi bakalım sevgili balıklar, bakalım Aralık ayında seni neler bekliyormuş aşk anlamında, iş anlamında, genel anlamda neler bekliyormuş. Sevgili balık burcum, diyor ki ikilemdesin, kararsızsın, endişelisin, acaba mı dediğin bir şey var ve sanki iki ihtimal var. Hani sanki iki kişi var, iki olay var ya da iki iş var, bilmiyorum. Bunu kendi hayatınıza göre yorun arkadaşlar. Ve sen kararsızsın hangisini seçeceğin konusunda. Çok kararsızsın diyor kartı. Ve hani burada da diyor ki arkadaşlar bir taraftan hem acı var hem sevinç var. Enteresan bir şey balık burcu. Sanki bir vazgeçemediğiniz bir sevdiğiniz var. Ya da bir çok istediğiniz bir iş, bir de olursa iyi olur dediğiniz bir iş var. Böyle bir ikilem, yani her iki taraftan da geçemiyorsunuz. Ama burada diyor ki hem acı hem sevinç yaşadın bu zamana kadar. Sen aslında iki duyguya da doydun. Bu iki duygu konusunda da güçlendin. Sen artık bu konuda gerçekten ustalaştın. O yüzden bir seçim yapma zamanın geldi ve kader seni buna zorluyor dedi. Ve ben hani ne yönde olacak diye daha sormadan burada aşıklar kartını verdi. Zor bir seçim ama zor bir seçim olacak senin için ama sen aşkı seçeceksin dedi arkadaşlar. Ve çok güzel bir kutlama, çok güzel bir eğlence ortamına giriyorsun Aralık ayında. Allah Allah, çok da uykum yok ama esneme geldi nedense. Sevgili balıklar, sizde de mi çok nazar var? Enerjiniz geliyor bana acaba? Keşiş kartı.
Ve değnek ikilisi bak. Diyor ki az önce dedi ya değnek kılıç ikilisiyle. İkilemlerim var, endişelerim var ama seçiyorsun dedi ya, bak değnek ikilisiyle de diyor ki kararsızlıklarım var evet ama bu kararsızlık bitiyor ve sevdiğini seçiyorsun dedi. Az önce aşkı seçiyorsun dedi, şimdi sevdiğini seçiyorsun dedi. Kesinlikle bir seçim yapıyorsun sevgili balık burcu. Ve bu konunun aksine sana tavsiyede bulunanlar olabilir. Hani yaptığın seçim yönünde sana tavsiyelerde bulunanlar olabilir. Ama diyor ki lütfen tavsiyeleri reddet. Sen kalbini, gözünü, gönlünü dinle. Ve aslında bazı şeyler de hiç göründüğü gibi değil. Evet, sen bir savaş içindesin. Vazgeçtiğin tarafla bir savaş içerisindesin ama bazı şeyler göründüğü gibi değil diyor. Bir değişimin içine giriyorsun balık burcu. Belki evlilik anlamında, belki ilişki, belki iş. Hayatında bir değişim içine giriyorsun. Yani sevgili balıklar şöyle, hani milattan önce milattan sonra derler ya, sizde de şöyle oluyor. Aralıktan önce aralıktan sonra ciddi bir değişim var ve bu çok güzel bir değişim. Lütfen değişime açık olun ve asla korkmayın. Ve burada diyor ki evet bir savaş var ve bu savaş bitiyor Aralık ayında. Sen sadece cesur ol. Cesaret et. Asla korkma dedi. Sevgili balıklar hayır olsun inşallah. Hayatınızda köklü bir değişim söz konusu oluyor galiba Aralık ayında. Evet, değnek ası. Evren sana çok güzel fırsatlar sunacak dedi. Senin korumaya çalıştığın bazı değerlerin var ya da korumaya çalıştığın, sahip olduğun bir şeyler var. Evet, bazı şeyler korumaya değer diyor. Ve lütfen onları korumaya devam et dedi. Ve aklı havada birisi var. Aklı beş karış havada. Aşık mı? Aşık ama aklı havada. Yani gözü sende mi? Sende dediğim gibi ama aklı havada. Diyor ki bu kişi iz peşinde. Bu kişi bir şeyleri öğrenme çabasında. Bir şeyleri öğrenmek istiyor ve sana da öğretmek istiyor. Sanki bu kişi kendi hayatına dair bir iz peşinde öğreniyor ve burada da diyor ki başrahiple öğretiyor, sana da öğretiyor. Kendi gerçeğini sana öğretiyor. Belki de içindeki aşk, belki de hayatında var olacak bazı değişiklikler. Ve senin bu zamana kadar yaşadığın bu sıkıntılar, bu kaygılar, bu uykusuzluklar bitiyor Aralık ayında. Çünkü evren sana çok güzel fırsatlar getiriyor dedi.
Duygularına kulak ver ama asla öfkenin esiri olma. Evet, hislerine kulak ver ama dürtülerini dinleme. Yani nefsinden gelen şeyleri dinleme. Yani sana kötülüğü söyleyen şeyleri dinleme dedi. Aralık ayında buna çok dikkat et. Kendini bir yoksunluk hali içerisinde hissedip öfkeyle kalp kırabilirsin ama diyor ki lütfen yapma. Çünkü bir bolluk bereket geliyor sana. Sınanıyorsun balık burcu. Sınanıyorsun, ciddi ciddi sınanıyorsun. Ama emin ol yıkılmayacaksın. Ve sen bu sınavı da atlatacaksın. Kendi sakinliğini korursan, dinlenirsen, kendi kendine şifa olursan hiçbir şey seni yıkamayacak. Eğer ki öfkene yenik düşersen bazı şeylerin yıkılmasına sebep olabilirsin. Ve burada dünya kartın da aslında der ki bir uğraş bitmeden yeni bir uğraş çıkar. Hani mesela işe girersiniz, işe girmek için çabalarsınız, işe girersiniz, hop bir kredi çekersiniz ya da bir borca girersiniz. Sonra al sana başka bir uğraş. Bu sefer de işe girme değil borç ödeme derdine düşersiniz. Burada tam da onu diyor. Diyor ki boşu boşuna kaygılanma, boşu boşuna üzülme, sadece geri çekil. Çünkü evren sana bir güzellik verirken yeni sınavlar da veriyor dedi. Yeni uğraşlar da veriyor dedi sevgili balık burcu. Evet, devam ediyorum. Değnek kahyası. Balıklar, gitmek istediğiniz bir yer mi var? Ya da yeni bir macera da olabilir. Yeni bir ilişki de olabilir. Diyor ki sen kendini olduğundan farklı göstermeye çalışıyorsun etrafındaki insanlara. Ama bunu yapmana gerek yok diyor. Hani değişmeye çalışma, kendini değiştirmeye çalışma. Zaten seni olduğun gibi kabul edecekler. Çünkü sende bir sıkıntı yok. Ki karşındaki insan, senin düşündüğün insan ya da senin aklındaki kişi biraz yetenekli olabilir, güzel konuşabiliyor olabilir ya da kendini güzel ifade ediyor olabilir. Onun kendini güzel ifade ediyor olması senin kendini değiştirmek zorunda olduğun anlamına gelmiyor. Diyor ki burada lütfen kendini değiştirmeye çalışma. Hiçbir şeyi değiştirmeye çalışma. Olanı olduğu gibi kabul edersen sırtında çok fazla yük var sevgili balık burcu. Bu şekilde kabul edersen bu yüklerin bir nebze de olsun azalacak dedi. Ve 12. ayda burada bana değnek kahyası, burada bana güneşi verdi. Arkadaşlar 12. ayda çok güzel bir yeni başlangıcınız var. Yeni bir atılım, yeni bir macera olabilir. Aşk anlamında da olabilir, iş anlamında da olabilir. Şehir değişikliği de olabilir, ev değişikliği de olabilir. Ama sizin için gerçekten neşe, mutluluk getirecek bir başlangıç olacak dedi kartları. İnşallah da öyle olsun diyorum. Evet. Devam ediyorum. Kılıç üçlüsü.
Sevgili balıklar, üçüncü kişiler mi giriyor araya? Ne oluyor? Bakın arkadaşlar, kolektifin bir kısmında. Kolektifin bir kısmında beni izleyen balıklar üçüncü kişi olabilirsiniz. Kolektifin bir kısmında beni izleyen balıklar ilişkinize üçüncü kişi dahil olmuş olabilir. Bu sevgilidir, eştir ya da aileden, haneden, arkadaş çevresinden biri olabilir. Burada diyor ki bak sen ısrarla kalıp aynı acıyı çekmek istiyorsun. Bir akışta kalıp da gitmen gerekiyorsa gidersen ya da geri çekilmen gerektiği yerde geri çekilmeyi bilirsen, birazcık susarsan emin ol tadını çıkartacağın mutluluklar geliyor sana. Çünkü diyor ki onun aklı zaten sende. Bakın burada bana kupa onlusunu verdi. Burada da kupa sekizlisiyle diyor ki gitmen gerekiyorsa git. Atacağın adımdan, söyleyeceğin sözden geri durma. Cesur ol, korkma dedi. Ve burada da diyor ki senin bu gidişin ya da bazı restleri çekişin emin ol o mutluluğun sana gelmesine sebep olacak dedi. Ve değnek beşlisi bakın diyor ki bir rekabet var. Evet, bu ilişkide kesinlikle bir rekabet var. Ama diyor ki sen elinden geleni yaptın. Sen elinden geleni yaptın zaten. Zaten güçlü olan taraf da sensin. Karşındaki kişi de bunun farkına varacak. Güçlü olan, kazanacak olan taraf sensin dedi. Senin bak arkadaşım elin kolun bir konuda bağlı. Hani böyle elini kolunu bağlamışlar, gözlerini kapatmışlar. Farklı bir dünyada yaşıyorsun sanki. Diyor ki sana burada kılıç sekizlisiyle bazı tehlikeler var hayatında. Lütfen bunlara dikkat et diyor. Tehlikeli oyunlar çevirenler olabilir. Bazı enerjilerle sana tehlike yaklaştıranlar olabilir. Bunlara dikkat et. Çok fazla güvenme insanlara diyor. Lakin diyor ki ilişkine dair sen zaten elinden geleni yaptığın için ekstra çaba harcamana gerek yok. Çünkü güçlü olan taraf sensin ve kazanacak olan da sensin. Aslında kartımı bırakıyordum ama şu son açık kaldı. Bakalım bize ne cevap verecek. Elinden geleni yaptım diyor. Bir bitiş mi var yani? Şöyle alacağım. Bir bitiş mi? Bir ayrılık mı var? Neden bana böyle söyledin? Arkadaşlar bakın diyor ki karşındaki insanın bilmedikleri var. Ya da karşındaki insanla alakalı senin bilmediklerin var. Ve burada bana diyor ki evet sen elinden geleni yaptın dedi ya, rekabet var dedi ya, bakın burada da Tılsım dokuzlusu kartıyla diyor ki başarılı olan sen olacaksın. Artık mutlu ol dedi sevgili balık burcum. İnşallah da öyle olsun. Ucu açık olup net bir cevap vermediği için ekstradan iki kart da almak istedim. Evet, şimdi soralım o zaman. Haydi bakalım. Ben ne yapmalıyım diyelim.
Durumlar böyle ilerleyecekmiş. O zaman ben ne yapmalıyım diye soralım. Şifa çemberi. Diyor ki şimdiyi daha iyi yaşamak istiyorsan ve geleceğe özgürce bakmak istiyorsan lütfen geçmişteki takıntılarından kurtul. Geçmişi sürekli önüne getirip durma. Sürekli ısıtıp ısıtıp aynı yemeği sunup durma. Bu sana da sıkıntı, karşındaki kişiye de sıkıntı. Ve burada diyor ki geri dönmek için ve istediğin şeyi yapmak için senin gücün var zaten. Harekete geçmek istiyorsan harekete geç, şu an zamanı dedi. Ve aslında çok dikkat çekici, ışığı parlayan bir karaktersin. Yıldızı da yüksek bir karaktersin. Sen zaten Aralık ayında ışığınla dikkat çekeceksin dedi. Ama diyor ki bir sevgi varsa aranızda, aklındaki kişiyle bu üçüncü kişi sebebiyle bir yıkılma yaşadıysan ama bir sevgi varsa diyor ki hatasını kabul ediyorsa sen de olduğu gibi kabul et. Yani ben kartta çıkanı söylüyorum arkadaşlar, lütfen kötü yorumlar yapmayın. Ne olduğunu veya ne olmadığını bil, kabul etmek istiyorsan kabul et dedi. Ve böyle içine kapanmış, çok duygusal ama çok da pasif bir kişilik olabilirsin. Bu kart artık diyor ki lütfen o kabuğundan çık. Lütfen çıkmak için çabala. Kendin olmaktan ve istediklerini ifade etmekten kendini mahrum etme. Sen ne istiyorsan dile getir. Dile getirirsen alacaksın istediklerini dedi. Ve son kartım, duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Sevgili balıklar, Aralık ayında bir değişim rüzgarı esiyor sizin üzerinizde. Ve burada diyor ki farklı bir açıdan bak, o yıldızın parladığını göreceksin dedi. Evet sevgili balıklar, sizin için de bakımımız bu kadardı. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diliyorum arkadaşlar. Bir beğeni atmayı, yorum atmayı beğendiyseniz destek olmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.